Merhaba vekilim, ben Dağder'le ilgili düşüncelerinizi almak istiyorum, açılışla ilgili.
Dağder öncelikle bu Bursa kültürünün tamamen merkezinde olan bir konumda. Yıllardan beri dağ yöresinin insanların sıcakkanlılığını, kültürünü gerek Bursa'da gerekse Türkiye'deki değişik ortamlarda tanıtma noktası çok önemli misyon üstlendi. Ama her şeyden önemlisi öğrencilere verdiği burslarla yıllardan beri dar gelirli, dağ yöresinin çocuklarına kucak açtı. Bir hayatı kurtarmak çok önemlidir. Eğitimde feda edeceğimiz bir çocuk yoktur mantığıyla hareket edilerek böyle bir görev yüklendi. Bunun dışında kültürel faaliyetlerle Bursa kültüründe her zaman örnek oldu. Güzel hareketlerde bulunuldu. Gerek Bursa Valimiz, gerek Bursa Büyükşehir Belediye'miz ve diğer belediyelerle yaptıkları organize işlerde Bursa'nın kurtuluşundan, Bursa'nın fethinden tutun da Cumhuriyet'in kutlamalarına kadar her konumda Bursa'yı çok güzel bir şekilde temsil ettiler. Bugüne kadar Dağder yönetiminde görev alan tüm arkadaşlara ben çok çok teşekkür ederim. Ben kendim de 6 yıl Dağder yönetiminde olan birisi olarak da bugün burada bu merkezin açılışında gerçekleştirmede çok mutluluk duyuyoruz. Bunu emeği geçenlere ben yürekten teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki yıllarda gerek dağ yöresinin öğrencilerine, insanların yeni kültürel faaliyetlerinin tanıtılmasında, Bursa kültürünün aktarılmasında çok önemli görevler yükleneceğini düşünüyorum. Bu bilinçle buradaki arkadaşlarımıza ben şimdi buraya katılan 350 tane de belediye başkanımız var. Tarihi Kentler Belediye Birliklerinden katılan arkadaşlara da hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Yürek dolusu sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Katılanlara da ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür